Herkes evine gitsin. Kapıyı.
Kapat abi. Bu saatten itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur.
Sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Son dönüm noktalarından birisi de İstiklal Harbi ve en son hain tüm girişimlere, tüm emellere karşı duruşunu, dirilişini ve yeniden tarih sahnesindeki varoluşunu tescil eden bir durumla karşı karşıya kaldı. İnancından, davasından vazgeçmedi, geçmeyecek. Bu millet devletlerini kurarken sloganını devleti ebed müddet olarak belirledi ve kıyamete kadar yaşamayı ve devletini, milletini yaşatmayı daima hedef olarak koydu. Bu hedef yeniden tazelendi ve yeniden diriliş muştusu yerini buldu. Tankların önüne yatan anneler, bacılar, göğsünü tankların altına siper eden gençler, şehit verilen kanlar ve canlar. Biz dirilişimizi yeniden şehitlerin kanı üzerinde yaptık. Gazilerimizin omuzlarında da bu sorumluluğu gelecek nesillerimize, evlatlarımıza, torunlarımıza aktaracağız. Teslim etmedi, bayrağını indirtmedi, ezanını susturmadı. Bu dirilişin bütün detaylarını çocuklarımıza anlatacağız, gençlerimize anlatacağız. Geçmişte ne oldu, 15 Temmuz'da ne yaşandı? Bunu kutlayarak, hatırlayarak, gelecek nesillere hatırlatarak ve öğreterek biz görevimizi yapacağız. Biz daha İstiklal Marşı yazdırmasın diye dua ettiğimiz gibi bir kez daha bu millete bir kırılma noktasını yaşatmaz ve geçmişte atamızın, ceddimizin koyduğu prensip, devleti ebed müddet uğruna yaşarız, yaşatırız, mücadele ederiz duygusuyla daima kıyamete kadar bu devlet, bu millet payidar olsun diye dua ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Çağrısıyla hain darbe girişimi tarihimizin en kapsamlı ve en haince bir kalkışmasıydı. Halkımız gereken tepkiyi gösterdi ve o gece bildiğiniz gibi şehitlerimiz ve gazilerimizin fedakarlıklarıyla ve halkımızın ferasetiyle bu kalkışmayı hep birlikte savuşturduk. Tabii 15 Temmuz hain darbe girişiminin özellikle sonuçlarını bugün itibariyle ve bu hain darbe girişimine özellikle kalkışmaya yeltenen grubun neler hedeflediğini çok iyi analiz etmek lazım. Milletimizin ferasetiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde şehitlerimizle, gazilerimizle, bütün halkımızla savuşturduk. Bugün geldiğimiz noktada da bu hain darbe girişiminin savuşturulmasının ülkemize kazanımlarını iyi analiz etmek lazım. Tabii özellikle hedefledikleri bu Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir kaos ortamına sürüklenmesini hedefledikleri için Orta Doğu'da, dünyada gücü olmayan ve sözü dinlenmeyen bir ülke haline getirmek suretiyle milletimizin artık milletin devleti olmasından çıkartılıp ülkeye her türlü yön vermeyi hedeflediler. Ben bu vesileyle şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet var olacak. Bu milletimiz sonuna kadar ferasetiyle bu ülkeye sahip çıkacak. Yine liderimiz güzel çalışmalarla, üstün liderlik vasfıyla ülkemizi en güzel noktaya getirecektir. Ve bizler de belediye başkanları olarak liderimizin yanında, milletimize hizmet yolunda çalışmalarımıza devam edeceğiz inşallah.
Yaşadıklarımız gerçekten bir toplumun başına gelebilecek en büyük talihsizleri yaşadık o gün. İnsanın kendi insanına ateş açtığı, öldürdüğü, katlettiği bir süreci yaşadık. Geldi, demokrasi galip geldi o gün şartlarında. Bizlere de düşen bu kazanımlarımızı, bu şehitlerimizin ruhu için bunlara sahip çıkmamız lazım. Gazilerimiz oldu, büyük, iyi derecede, bayağı kalabalık derecede gazilerimiz oldu. Hem gazilerimiz hem şehitlerimiz için biz demokrasiye sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bugün olduğu gibi o anı her zaman yaşayacağız, yaşatacağız ama hiçbir zaman unutmayacağız.
Başaramayacaksınız. Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
15 Temmuz hain darbe girişiminin 4. yılındayız. O gün Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayeti ve liderlik ruhuyla insanlarımızı sokaklara davet etmesiyle bu hain darbe girişimi önlendi. İnsanlarımızın dirayet, vatanseverlik ruhlarının şad olduğu, pik yaptığı dönemde herkes sahalara düştü. O gece yaralanan gazilerimize Allah'tan şifa diliyoruz. Allah bu tür acıları bir daha yaşatmasın.
15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günümüz. Bir arada olduğumuz, hareket ettiğimiz bir gün. Fakir fukaranın hakkı olan sadakayı, zekatı toplayıp finans kuruluşları kurdu. Bunlarla eğitim kurulları açtı. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını ödediği vergileri aldı, devleti ele geçirmeye çalıştı. Bu ülkenin masum çocuklarının geleceğini kararttı. Biz bunu fark ettik. Bizler gördük. Bu millet sokağa döküldü ama dünya seyretti. Gerçekten bu millet bir destan yazdı. Cumhurbaşkanının bir telefonuyla herkes sokağa döküldü. Birliğimizi, birlikte olduktan sonra neler başlayacağımızı gösterdik. Bugünden sonra da Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu yolda Cumhuriyet'in bekçi olarak hep ilerlemeye devam edeceğiz. Ben bu arada kaybettiklerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize sağlıklı günler diliyorum.
15 Temmuz'da bu ülkenin varlığına, birliğine, bütünlüğüne kastetmiş hainler bir kez daha gördüler ki bu millet yenilmez. Ülke bölünmez. Biz Türk milleti olarak 83 milyon omuz omuza, kol kola, bundan sonra da gelecek olan bütün içeriden ve dışarıdan gelecek olan yıkıcı, yok edici darbelere karşı hep birlikte mücadele edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Ben bu vesileyle 15 Temmuz'da Rahman'a kavuşmuş şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayırlı ömürler diliyorum. Bir daha böyle bir darbe girişiminin yaşanmaması için de ne gerekiyorsa tedbirlerinde alınacağını da buradan bildirmek istiyorum. Bütün Gebzelilere de buradan saygılar sunuyorum. 15 Temmuz'da yapmış olduğumuz programı bu senede yine tekrarlayacağız. Belediyemiz, kaymakamlığımızın yapmış olduğu programlara eşlik edeceğiz. Ayrıca kendi programlarımız olacak. Ben buradan da bütün teşkilat mensuplarımı 15 Temmuz programına davet ediyorum.
Buradayız. Ne yaparsanız yapın, buradayız.
15 Temmuz 2016 tarihinde dışarıdan ve içeriden kumanda edilen asker görünümlü eşkıyaların, teröristlerin ülkemizdeki bir işgal girişimine sahne oldu. Aziz evlatları, kahraman Türk milleti, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, dışarı çıkın talimatıyla cansiparane gerçekten Necip milletin tarihin yüklemiş olduğu sorumluluğun bilinciyle o gün büyük bir destana, büyük bir kahramanlığa imza attılar. 15 Temmuz akşamı şehit olan vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimiz var, onlara da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Ülkemiz bir sürece girdi. Haliyle kurumlarımızda, devlet bürokrasisinde, devlet yönetimlerinde bu yapının, bu FETÖ yapısının kurmuş olduğu sistem, yerleştirmiş olduğu teröristlerin devletin bağırsaklarından temizlenmesi sürecine geçildi ve bu süreçte Allah'a hamdolsun devletimiz yine dimdik bir şekilde bağırsaklarını temizledi. Hali hazırda şu anda yine FETÖ ile mücadelelerimiz ülke olarak devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında devletin tüm kurumları, bütün kurumlara sızmış olan bu teröristlerin temizlenmesi için, bir tane daha FETÖ'cü kalmaması için bu mücadeleyi yürütüyor. 15 Temmuz'da yaşadığımız bu süreçten sonra da yine bu ülkenin millileşmesi, yerlileşmesi ve dışa bağımlılığını en aza indirgeyecek hem siyasi hem ekonomik çalışmalarla yeniden Türkiye'yi 2023, 2053 ve 2071 seviyelerine çıkarmaktır. Ama hamdolsun bu millet bunu gördü ve başkanlığın, Cumhurbaşkanlığının talimatlarıyla yerine getirdi. Ben bu aziz, aziz millete, bu necip millete tekrar teşekkür ediyorum. İfade ediyor ki Şehitler Tepesi boş değil. Bu millet dün olduğu gibi bugün de yarın da Şehitler Tepesi'ni boş bırakmayacak. 15 Temmuz gibi bu ülkenin ayağına pranga vurmak isteyen, bu ülkeyi işgal etmek isteyen, özellikle işgal kelimesini kullanıyorum. Bu normal bir darbe değildi. İşgal etmek isteyen güçlere karşı tarihin yüklemiş olduğu misyonu yerine getirecek. İnşallah Türkiye bugüne kadar yapmış olduğu gibi bundan sonra da Nasıl binlerce şehit vermişse bundan sonra da yine aynı şuurda, aynı kararlılıkta gerekiyorsa yine binlerce şehit vererek bu aziz yurdu müdafaa ve muhafaza edecektir.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun. Hain darbe girişiminin üzerinden 4 yıl geçti. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla milletimiz hainlere gereken dersi verdi. O gece rahmeti rahmana kavuşan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyorum. Allah bir daha 15 Temmuz'u yaşatmasın.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzde ben hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Öncelikle 15 Temmuz 2016 yılında bugünlerde vatanına, bayrağına, toprağına, ezanına sahip çıkan ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan gazilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bir daha böyle günler yaşatmasın diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız o gün bizleri sokağa davet ettiğinde hep birlikte sokağa çıktık ve vatanımıza, bayrağımıza sahip çıktık. Ve inanıyorum ki hiçbir alçak, hiçbir ihanetçi bir daha böyle şeye kalkışamayacak, kalkışmalarına müsaade etmeyecek. Herkes bunu gördü, yaşadı. Bizler ilk gün orada, ilk saatlerde vatanımıza sahip çıktık. Bundan sonra biz bu ülke için böyle bir şeylere kimsenin teşebbüs edemeyeceğini dosta düşmana göstermiş olduk. Hainlere bu ülkenin sahipsiz olmadığını gösterdik. Ve bu anlamda tüm şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Şu anda ülkede sadece İstanbul'da ve Ankara'da bu girişimler vardır. Birkaç kurumda geri püskürtülmüştür. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın Atatürk Havalimanı'na inmesiyle bu ihanetin tamamı geri püskürtülecektir.
Temmuz darbe girişiminden itibaren yaklaşık 4 yıl geçti. Rabbim öncelikle Böyle bir belayı, böyle bir musibeti milletimize, devletimize bir daha yaşatmasın, nasip etmesin inşallah. O gece şehitlerimiz var, yaralılarımız var. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Yaralılarımıza, gazilerimize tekraren acil şifalar diliyoruz. Onlar olmasa biz bu şekilde rahat konuşamazdık. Bu şekilde rahat bir ortamda olamazdık. Onlara milletimiz adına, vakfımız adına tekrar şükranlarımızı sunuyoruz. 15 Temmuz darbe gecesi neslimize tekrar tekraren hatırlatılmalıdır. Akıllarda, zihinlerde sıcaklığını, berraklığını korumalıdır. Onurlu duruşun yanında bulunan milletimiz var olsun. O gece milletimiz basiretiyle şunu gösterdi. Bu topraklara düşman olan zihniyet gördü ki bu toprakların çocukları olduğu müddetçe hiçbir zaman bu topraklarda FETÖ gibi darbeci zihniyetler hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Darbeci zihniyet bu topraklara artık inanıyoruz ki bu topraklarda tarihe gömülmüştür. 5 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla vatandaşlarımızın, halkımızın, milletimizin onurlu duruşuyla 15 Temmuz Allah'ın izniyle tarihe gömülmüştür. Bu onurlu duruşun yanında bulunan bütün vatandaşlarımıza vakıf olarak şükranlarımızı sunuyoruz. Şehitlerimize Rabbimizden rahmet diliyoruz. Yine o gece gazilerimiz, yaralılarımız vardı. Yaralılarımıza, gazilerimize tekraren acil şifalar diliyoruz.
Kıymetli genç kardeşlerim, şunu unutmayalım ki ayakta ölmek düzüstü yaşamaktan onurludur. Ne mutlu vatanı uğruna can verenlere. Allah'a şükürler olsun ki darbelerin susturduğu ezanlardan, ezanların susturduğu darbeleri gördük. Allah bize bir daha 15 Temmuz gibi bir ihaneti yaşatmasın. Ama hainler de şunu unutmasın ki milletimiz bu alçaklara her zaman gerekli dersi verecektir. Bu aziz milletin bir ferdi olmaktan her zaman onur ve gurur duyuyorum. Allah'tan tüm şehitlerimize rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyorum.
Darbeler ülkemize çok zarar verdi. Darbeler olduğu zaman tankların önüne geçecek insanlar gittiler belediye başkanının evinde kahve içtiler. Darbe böyle bir şey işte. Recep Tayyip Erdoğan'ımız olmasaydı ülkemiz bu darbeler yüzünden çok büyük daha zarar görecekti. Şehitlerimizin makamını cennet etsin. Allah bir daha bize 15 Temmuz'u yaşatmasın.